Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Shadow Week iki oynayacağız. Ee, açıl, açıl, açıl. Dur. Yükseltmeye gerek yok. Ekipman var. Şey, ben şunun bastondan sonra Chris. Hoş, şu şeyler çok güzel. Gıddatır. Azrail şeyi. Şu iğne, bunu biliyorum. Hop. Evet arkadaşlar, şunları sistem şimdi size göstereyim. Aa ya. Şu çelik mi o? Ee, Suhangu. Kılıçlar biliyorsunuz. Evet böyle. Hızlı kılıçları bilmiyorsunuz olabilir. Hop. Chris biliyorsunuz. Biz Arda ile video çekmiştik. Ha şöyle işte. Aslında şu Chris güzel. Bastım. Bende şunlar var. Ee, şunu bilmeyenler. Şunu bilmeyenler. Bir de vezir çekicini bilmeyenler. Evet böyle işte. Şimdi biz e, şey geçeceğiz. Zor. Bu düştü blok dövüş. Aman blok yapmam bende ne var ki? Full strike. Tamam, şimdi beynine koyarım bunu. Fry. Eğilecek. Çelik nunchaku. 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 Ah. Sana nunchaku. Nunchaku. Ha, nunchaku. Nunchaku kaybolur. Sana bir tane koltuk altı atarım öldürsün. Evet arkadaşlar. Ne bak, iki dakikada öldürdük. Şey az ama.
Uuu, bir tane şey kazandık. Tısma. Tıl. Ya korkunç. Bulgun. Rakip sadece tekme. Hmm. Oha, tekmeyle uygun mu yeneceğiz lan? Yuh. Ana. Hmm. Hmm, niye tekme atmıyor? Hmm. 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 Ben Wasp. Helmet. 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 Böyle. Bak, rakibin sadece tekme atabilir. Ama rakibin diyor. Niye rakibin? Neden? Normal oldu bu zırh seviye dokuz. Sense ana senin kir kafana oraya. I am, I am, I am. Evet arkadaşlar. Şuna bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese bay bay. Hoşçakalın.